Minişler evde yalnız. Yaşasın yaşasın, annem evde yok. Ablam da babam da kardeşlerim de yok. Bir dakika, ablam mı? O benim ikizim, ne ablası? <laughs> Karamel. Aklımdaki şahıs. Yani şu. Hemen gösteriyoruz. Evet. Hayal dünyama hoş geldiniz. İşte bu ablam. Ay, niye hep abla diyorum ben bu kıza? İkizim. Karamel. Gerçek dünyaya geri dönelim. Keşke cips olsa. Neyse, ben bir dolabı karıştırayım. Dolabı da açayım. Eh. Ne? Bunlara insan yemek mi der? Yemek mi şimdi bunlar? Akçaağaç şurubu, elma, bir şeyler, bir şeyler. Yan tarafa bakayım. Yok arkadaş, yok, bu böyle olmaz. Cips yiyeyim bari. Oo, cips de varmış. Bunu nasıl yiyeyim? Tepsi alayım en iyisi. Ups. Evet, hemen şuradan bir tane. Şu tepsiyi alabilirim. Bir de cips alayım. Acaba şunu da alsam mı? Alayım alayım, gazoz iyidir. Odama gideyim. He, o dişkoma da geldim. Hop. Düşme sakın. Hı? En iyisi ben şunu içeyim. Oh. Hmm. Bu Ruffles cipsler de bir harika ya. Hmm, aslında fark etmez. Lay's de olur, bilmem ne de olur artık. Hmm, sonuçta cips mi? Cips. Yatağıma çıkıp yatağımda yesem daha iyi olur. Annem buna hayatta izin vermez ama <laughs> evde yalnızım nasıl olsa.
Drin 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 drin. Telefon çalıyor. Bakayım hemen. Alo. Efendim anneciğim. Kızım. Evde yaramazlık yapmıyorsun değil mi? Tabii ki de hayır anne. Hmm. Hoparlörü aldım, iyi oldu. Kızım. Efendim anneciğim. Evi dağıtmıyorsun değil mi? Hayır anneciğim, dağıtmıyorum. Yaramazlık da yapmıyorum. İyi o zaman, yaramazlık yapma. Sakın ha. Evde yokum diye cips paketlerini açıp da yatağına çıkıp da yemeğe kalkma. Yok anneciğim, yok yok. Neyim? Ben güzel, titiz, tertipli, temiz bir kızım sonuçta. Eh, anne çık, çık çık. Şişt, çocuklar durun, ne yapıyorsunuz? Hepiniz çıkın bakayım. Tabii tabii canım, öylesindir. Çok tertipli benim ablam, çok. Her neyse kızım, ben kapatıyorum. Hoşça kal. Bücürükler siz susun bakayım. Hoşça kal anne. Dıt dıt dıt. Oh be, ne zor işmiş bu anneyle konuşmak. Tam da yatağımda cips yiyordum. Ama nasıl olsa burada yok. Beni görecek değil ya. Oh ya. Dünya varmış. Şu cipsi de alayım ben. Hmm. Enfes. Hah, bitti. Gidip çöpe atsam mı acaba? Aynen, çöpe atayım. Hiç değilse bunları görmesin annem. Çöpe de attım. Şunu da gideyim yerine koyayım. Evet. Ee, ne yapacağım ben şimdi? Evde sıkıntıdan çürüyüp gitmek istemiyorum. Dolabımı mı karıştırsam? Yok yok, çok büyük bu. Acaba ne yapsam? Of of, ders mi çalışsam? Aa, buldum. Restoranta gideceğim. Bir miktar para bir... Ay! Acaba bunu taksam mı? Ay yok, düşeceğim ben. Bu çok ağır bir şapka. Evet. Çok ağır. Bunu yerine geri koyalım. Tamamdır. Doğru restoranta, Candy Shop'a.
Ay, çok koştum ya. O salyangozla neyine yarışa girdim ki? Ama ben bu kadar hızlı salyangoz görmedim. Turbo ya, turbo turbo. Aa, kapalı mı buraya? Aa yok, açıkmış. Ay, hoş geldiniz. Ne isterdiniz? Ben çocuğum. Benimle böyle konuşma. <laughs> Büyük gibi konuşmayın benimle. Tamam. Ne isterdin canım? Hmm, bilmiyorum. Kataloğ. Ay ne kataloğu? <laughs> Şey, menüye bir bakarsam. Menülere daha doğrusu. Tamam. Hadi geç bakalım. Sen, ben menülerin olduğu bir liste vereceğim sana. Tamam tamam. Yukarı çıkıyorum ben. Yukarı çıkalım. Ben de bu arada şurayı değiştireyim hemen. Au! Deprem mi oldu öyle? Hayır hayır. Burayı her değiştirdiğimizde yer sarsılır. Vay canına. Orası nere peki? Bura nere? Dans alanı. Her neyse, hadi sen yukarı çık. Hı, neyse. Bekleme odasına git. Tamam. Burası da amma güzelmiş ha. Karşıda televizyon vardır, izle. Ben de gidip listeyi götüreyim. Oo, televizyona bak ya. Bu televizyon mu artık sin- dev bir televizyon mu anlamadım. Bu televizyon değil, dev bir televizyon. <laughs> Sonuçta televizyon. E ben kendi kendime gene şey oldum. Maç. Değiştir. Maç. Değiştir. Maç. Maç. Of. Aha işte maç olmadı. T R T çocuk. Sinyal yok. Sinyal yok. Sinyal yok. Aa! Ne oldu böyle burada? İyi misin sen? Of, iyiyim. Maç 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 maç. Sonra da sinyal yok. E çünkü maç bölümünü açmışsın. Maç bölümü ne ya? Boş ver. Neyse, ben yemeğimi seçeyim hemen şu listeden. Seçtim. Evde yemek yesem daha iyiymiş. Bir dakika, sen bir şey mi dedin canım? Yok yok demedim. Tamam, ben yemeğimi getiriyorum. Kadın deli mi? Bana mı öyle geliyor? Al bakalım dondurman. Yok, biraz daha yiyeceğim.
Artık gidip hesabı ödeyebilirim. Ne kadar tuttu? Ne ne kadar tuttu? Dondurma ne olacak? Kuş beyinli misin sen? <clears throat> Tamam tamam şaka yaptım canım, şaka. Dondurma tam olarak altı lira tutuyor. altı lira mı? Ne diyorsun sen? Sen insanların çağına gittin. Ha ha ha. Çok komik. Tamam tamam. <laughs> altı mini kuruş. Buyur. altı kuruş mu yani? Hayır ay. altı mini lira. Al o zaman. Ay. Para üstünü getireceğim, bekle. Üstü kalsın canım, o da bahşiş. Aa, burada şekerler var. Şu şekerlerden azıcık alsam hiçbir şeycik olmaz. Lezzetliymiş. Artık gidebilirim. Aa, nereye gidiyorsun? Yine bekleriz. <gasps> Şekerlerden aşırmış. Senin küçük şey. Şey ne ya? Senin küçük şey. Yaramaz. Bu çocuk çok yaramaz, çok. Hala pazara gidelim. Bir nevlem, bir ne alalım? Hmm, bence bir çilek alayım ben. Evet evet ben bir çilek alayım. Pazara gidelim. Bir çilek alalım. Pazara gidip bir çilek alıp ne yapalım? Yuhuu. Burada da şeker varmış. Bu masadakileri de alayım ben. Pazara gidelim. Bir şeker alalım. Pazara gidip bir şeker alıp ne yapalım? Şükür eve geldim. Kızım. Nerede bu ya? Kızım. Ablam gene kaçmış. Yaramaz. Haylaz. Hop. O buy. Biz odamıza gidelim. Hala bebek kaldı. Tamam ne olmuş şimdi? E bizden küçük olduğu için olabilir mi Canikom? Kesin cips yedi. Yatağa cips dolmuş hep. Nereye gitti bu kız? La la la. Şimdi en iyisi televizyon izle. <gasps> Eyvah! Sen neredeydin? Getir bakayım patini. Hep pisletmişsin patilerini de. Getir, kulağını sıkacağım. Hemen git. Git o, o yatağın haline. O yatağı düzelt çabuk. Ah tamam anne tamam. Yaramaz çocuk işte.
Evet evet en iyisi gidip mutfağın haline bakmak. Aa, mutfak gayet iyi. Su bitmemiş. Fırın olduğu yerinde. Bunlar açık kalmış, kapar bir şey olmaz. Tepsiler yerinde. Kuru şeyler yerinde. İşte atıştırma, baklagil falan filan. Su da burada. Aferin kız, fazla dağıtmamışsın. Bir şey değil anne. Hı, o odasını toplasın. Ben de televizyonu izleyeyim. Bu televizyon yine niye ters gösteriyor? Kızım. Evet arkadaşlar, siz de sakın görmüş olduğunuz köpecik kahverengi olan var ya hani. Bakın hayal alemine gidelim, orada gösteririm. Hayal alemine hoş geldiniz. Bahsettiğim kız bu. Bak bak şu. İşte onun adı Şeker. Siz de şeker gibi davranmayın. Aa, nereden ses geldi? Özür dileriz. Neyse. Siz de sakın şeker gibi yapmayın. Dışarı çıkmayın. Evi dağıtmayın. Dağıtırsanız da toplayın. Ho- Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı da unutmayın. Hoşçakalın.